Geometri öğrenebilmek için öncelikle kararlı ve ısrarcı olmalısınız. Elinizdeki kitaba yeterince zaman ayırmalı, basitleştirilmiş konu anlatımı içindeki yeşil kutucuklarda verilen bilgileri not almalı, örnek soruları zaman ayırarak incelemeli ve ardından bir benzeri olan sıra sende sorularını çözmelisiniz. Birinci fasikülümüzde doğruda açı, üçgende açı, özel üçgenler, dik üçgende trigonometri, ikizkenar ve eşkenar üçgen, üçgende alan konuları anlatılmıştır. Bu anlatımlar hazırlanırken iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında Ö S Y M'nin hazırladığı sınavda bu konulardan sorulmuş dört sorunun niteliği incelenip yorum ağırlıklı örnek sorularla zenginleştirilmiş, T Y T ve A Y T'de gelebilecek sorulara hazırlıklı olmanız amaçlanmıştır. Konu sonunda verilen ilk adım testlerinde zorlanmayacak, başarı ölçme testlerinde düşünecek, yepyeni nesil ve M R testlerindeki yeni nesil sorularla bilgi düzeyinizin M R'ını çekeceksiniz. Bu fasiküldeki ünitelerden iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz sınavında gelen soru dağılımı şu şekildedir. Üçgende açı iki bin on sekiz iki soru, özel üçgenler iki bin on sekiz bir soru, iki bin on dokuz bir soru, dik üçgende trigonometri iki bin on sekiz üç soru, iki bin on dokuz iki soru ve üçgende alan iki bin on dokuz bir soru. Dikkat edilmesi gerekenler. Paralel doğrular arasında kalan açılarda M, U, Z harflerinden biri aranmalıdır. Çizgilerin kırıldığı noktadan paralel olan diğer doğrulara paralel doğrular çizilmelidir. Dik üçgende hipotenüse ait kenarortay varsa muhteşem üçlü aranmalıdır. Üçgende aynı doğru parçası açıortay ve kenarortay olursa ikizkenar üçgen aranmalıdır. Karşılıklı iki dik varsa öklit bağlantıları aranmalıdır. Özel üçgenler çalışılırken açılar yüz seksen dereceye tamamlanmalı, otuz, kırk, altmış derece açılarından bir görüldüğünde karşısına dik indirilmelidir. yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz elli derece açılarından birisi verildiğinde bu açı yüz seksen dereceye tamamlandıktan sonra dik indirilmelidir. Açı verilmeyen sorularda üç, dört, beş gibi özel üçgenler aranmalı, o da bulunamazsa Pisagor ve Öklit bağlantıları uygulanmalıdır. Üçgende alan hesaplayabilmek için yüksekliği doğru belirlemeliyiz. İkizkenar üçgenlerde aynı kenarlara indirilen yükseklikler de eştir. Geniş açılı üçgenlerde dikme üçgenin dışında bir noktaya iner. Açıortay görüldüğünde açıortaydan kenarlara indirilen dikmelerin eşit olduğu unutulmamalıdır.